Arkadaşlar merhaba, ben Mert Hoca. Lineer denklemlerle ilgili soru çözüm kısmımıza başlıyoruz ve birçok soruyu incelemeye çalışacağız. Şimdi öncelikli olarak bu soruya bir bakalım. <clears throat> Sorumuz iki x parantez içinde y artı bir dx eksi x kare artı bir çarpı dy eşittir sıfır. Denkleminin çözümünü istiyor bizden. Şimdi biz öncelikle bu denklemin lineerliğini kontrol etmemiz gerekiyor. Lineer midir, değil midir? Ve lineer hale nasıl getirebiliriz onu incelememiz gerekiyor. Şimdi başlangıç olarak lineer denklemlerin yapısı nasıldı arkadaşlar? Dy bölü dx artı px çarpı y eşittir qx'ti. Bu görüntüyü elde edebilmemiz gerekiyor. Bunun için işleme başlangıç noktasında şu hamleyi yapıyorum. Direkt x kare artı bir dy'yi karşıya atıyorum. iki x y artı bir eşit olmalı x kare artı bir dy'ye. Bu noktada şurada dx'imiz var. Bu noktada ne yapmamız gerekiyor? Dy bölü dx'i elde etmemiz gerekiyor. Ne yapıyorum? Dx'i buraya bölüm olarak, x kare artı biri de buraya bölüm olarak atıyorum. Ve ifadeyi düzenleyip şöyle yazıyorum. Dy bölü dx eşittir iki x parantez içinde y artı bir bölü x kare artı bir. Şimdi bu noktaya geldikten sonra bizim elde etmemiz gereken kısım px çarpı y, yani y'nin katsayısı olan bir fonksiyon, sayısal bir değer elde etmemiz gerekiyor. Ne yapacağız bu noktada? Öncelikle şurayı bir açalım. Dy bölü dx eşittir iki x y artı iki x bölü x kare artı bir. Bu noktada dy bölü dx'i eşittir iki x y bölü x kare artı bir artı iki x bölü x kare artı bir şeklinde yazabilir miyim? Şurayı parçalayarak yazabilirim. Şimdi bu ifadeyi karşıya atıyorum. Yalnız düzenleyip yazıyorum. Dy bölü dx eksi iki x bölü x kare artı bir çarpı y eşittir iki x bölü x kare artı bir. Y'yi burada bu şekilde gösterdim ki bildiğimiz kalıp formatında görelim diye. Öncelikle bu kısma kadar olan matematiksel işlemin Diferansiyel denklemle herhangi bir bağlantısı yok. Sadece cebir bilgisi bu noktada. Yalnız sizin elinize gelen denklemin lineerliğini oluşturabilmeniz için bu formata getirmeniz gerekiyor. Ve bu noktada belirli bir zorluk oluyor. Şimdi bununla beraber devam edelim. Yapmamız gereken işlem ne arkadaşlar? Px'i belirlemek. Px'imiz ne? Eksi iki x bölü x kare artı bir. Peki Qx'imiz ne? iki x bölü x kare artı bir. Px dediğim y'nin katsayısıydı. Qx dediğim eşitliğin sağındaki polinomik veya sayısal değerdi. Şimdi bununla beraber ikinci olarak yapmamız gereken işlem neydi? İntegral çarpanını bulmak. İntegral çarpanımız neydi arkadaşlar? Mx eşittir e üzeri integral px dx. O da eşittir. İşlem yapacak olursak px dediğim ifade neydi? E üzeri integral eksi iki x bölü x kare artı birdi. Şimdi bu noktada arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? İntegrali alacağız. Yalnız biraz düzenleme yapmamız gerekiyor. O yüzden e üzeri eksiyi dışarı alıyorum. iki x bölü x kare artı bir dx şeklinde yazıyorum. Şimdi buranın integralini alabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Dönüşüme başvuracağız. Dönüşüm yapabilmemiz için ben burada ne yapıyorum? X kare artı bir eşittir u diyorum. Bu noktada türev alıyorum. Dikkat edin. Türev. Türev aldığımda ne oluyor arkadaşlar? iki x dx eşittir du oldu. O zaman benim ifadem, yani şuradaki ifadem ne olacaktır arkadaşlar? iki x dx yerine şu kısma du yazarsam ve x kare artı bir yerine bir bölü u yazarsam integral eksi bir bölü u du oldu. Du. Buranın integralini alırsam ne olacaktır? Ln u. Daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi bir bölü x'in integrali ln x'ti. Burada da bir bölü u ln u. Yalnız önünde eksi var. Peki benim u dediğim ifade neydi arkadaşlar? U dediğim ifade x kare artı birdi. Yani eksi ln x kare artı bir şeklinde bu ifademiz çıkmış oldu. Şimdi başlangıç noktamıza tekrar dönecek olursak nereden geldik buraya? Buradan geldik. Buranın integralini almıştık. Şimdi buranın integralini aldığımız son hali yazacak olursak. Son hali yazdığımızda e üzeri eksi ln x kare artı bir. Doğru mu? Burada logaritmanın bir kuralı olaraktan eksi, yani katsayı başa üs olarak geçiyor arkadaşlar şu noktaya. E üzeri ln x kare artı bir ne olacaktır? Eksi bir.
Ve burada e elinin götürür. Ne kalacaktır? X kare artı bir üzeri eksi bir. Şimdi bununla beraber yapmamız gereken nokta şu. Üçüncü kural, yani lineer denklemin üçüncü kuralı neydi? Mx çarpı y eşittir İntegral mx qx dx artı c. Bu formülü yerine koymamız gerekiyordu. Şimdi bunu alıp bu formülü yerine koyalım. Mx dediğim ifade nedir? X kare artı bir üzeri eksi bir ne demektir? bir bölü x kare artı bir çarpı y eşittir İntegral mx dediğim ifadenin yerine tekrar bir bölü x kare artı bir yazıyorum. Çarpı qx dediğim ifade neydi? iki x çarpı x kare artı bir. iki x iki x bölü x kare artı bir dx artı c şeklinde bir ifade oldu. Peki burada işlemi düzenleyecek olursam bir bölü x kare artı bir çarpı y integral x kare artı bir ile x kare artı biri çarptım arkadaşlar. Parantez içinde x kare artı birin karesi oldu. Çarpı dx artı c. Tekrar bu noktada integral alacağımız için ne yapmamız gerekiyor? Tekrar dönüşüm uygulamamız gerekiyor. U du dönüşümünü uygulayacağız. O zaman ne yapacağız? X kare artı bire u diyelim. Şimdi burada neye u, neye du dediğimiz kısım aslında karmaşık bir kısım. İlerleyen dönemlerde belki bununla ilgili, yani dönüşüm ve e, kısmi integrasyonlarla ilgili video eğitim seti de hazırlayabiliriz. X kare artı bir eşittir u dedim. Türev aldım. Türev aldım. Burası ne oldu? iki x dx eşittir du oldu. Gene aynı mantıkta bu yaptıklarımı gelir burada yerine yazarsam. Ee, iki x dx du'ydu. X kare artı bir u, yani bir bölü u'nun karesi çarpı du mu oldu arkadaşlar burası? Bununla beraber devam edecek olursam, buranın integralini alırsam ne olacaktır? Şunu integral u üzeri eksi iki şeklinde yazayım. Du. İntegralini alıyorum. İntegral u üzeri eksi, pardon bunu görmeyelim. U üzeri eksi bir bölü eksi. Tamam mı? Bununla beraber son kısım ne oldu arkadaşlar? Eksi bir bölü u. Peki u dediğim ifade neydi? Eksi bir bölü u'yu da getirip yerine yazarsak x kare artı bir. Yani buraya nereden gelmiştik? Şu kısmın, şu kısmın yani şu kısmın integralinden gelmiştik arkadaşlar. Devam edecek olursak ifadenin son halini yazalım. bir bölü x kare artı bir çarpı y eşittir.
Buranın integral kısmı, buranın integral kısmı nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü x kare artı bir artı c şeklinde olacaktır. Ve devam edecek olursak ne demiştik? Y'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. Y'yi yalnız bırakırsak y eşittir x kare artı bir karşıya çarpım olarak gidecektir. Eksi bir bölü x kare artı bir artı c şeklinde olacaktır. Sorunun uzunluğu sizin gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Çözüm mantığını anladığımız sürece her türlü örneği çözebiliriz. Bu noktada sizin de benimle beraber sürekli soru çözmeniz gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.